Bu videoyu atlatmadan ya da sonuna kadar izlersen senin için çok faydalı olur. Merhaba arkadaşlar. Ben sizlere jiroskoplu hassasiyet ayarlarımı göstereceğim. Sizlerin faydasını göreceğini düşünüyorum. Sizlerin daha iyi olmanız için kendimce bazı taktikler göstereceğim arkadaşlar. Ee, fazla uzatmadan videoya geçiyorum. İlk önce spreyimi iki x ile başlatıyorum jiroskoplu ayakta ve düz.
Marked a location.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi yüz otuz sekiz yüz kırk metrede atıyorum spreyi. Örneğin şu buggy'yi atayım iki x'i. İşte oturarak atacağız. Evet. Sekmeyi daha biraz daha azaltmamız için, azaltmak istiyorsak çöküp yan yatmamız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçoğu mermimiz buggy hesabı yatarak da spreyimizi gösterdik. Hemen bir sonraki üç x'e göstereyim. üç x aynı şekilde arkadaşlar. Ayakta düz bir şekilde birçoğu mermimiz hedefi, yani buggy kaç metreymiş?
Marked a location.
Evet, yüz yirmi metre. Evet arkadaşlar, şu an yani yüz yirmi metre attığımız spreyi bir de çökerek deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın hani nasıl söyleyeyim size. Çökelim. Hani otuz dört mermimiz vardı, yani çoğunluğu yani yaklaşık otuz, otuz, otuz mermimiz isabet etti. Ve yüz yirmi metrede yüz kaç metreymiş bakalım tekrardan.
Marked a vehicle.
yüz otuz metrede belki bu kadar kurşunu isabet edebiliyorsa spreyiniz mükemmel, yani düşünün, eğer ki dört kişi olduğunu farz edin. Ve dört kişi yatarak attıysanız e, takımı bertaraf edebilirsiniz. Bir sonraki göstereceğim dürbün dört x arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu güncellemelerden sonra dört x'in hassasiyet ayarları, yani sekme oranı arttı. Yani ayarları bozdular kısacası. Gösteriyorum arkadaşlar ilk önce ayakta. Şimdi yani yan yatmaymış falan bazı mesela göstermeyeceğim çünkü hani o engamede yan yatmaya ya da yan, yan yatarak ateş etmek bazen insan aklına gelmiyor ya da el pratikimiz yoksa ben size düz atmayı gösteriyorum ama evet siz yani yan yatıp yan bir şekilde atabiliyorsanız o sizin artınız yani. Hem sekme azaltıyorsunuz hem de e, adamı e, düşmanı daha çok isabet ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda size düz bir şekilde dört x'te atlayacağım. Gördüğünüz gibi hani yan yatıp çökerek atalım. Sekme biraz daha azaldı. Bunu yatarak atalım bu sefer. Neredeyse hiç yok denecek kadar sekme var. Sekme yani çok az. Hiç yok neredeyse. Mesela arkadaşlar şimdi altı x'i göstereyim size. Spreyi. Düz bir şekilde ayakta atalım şimdi buggy'yi. Evet görüyorsunuz arkadaşlar şimdi alt, arkadaşlar hani altı x'te ayakta böyle bu kadar altı x'te böyle atabiliyorsanız yani iyi bir şey sonuçta. Yani çökerek atalım şimdi. Sekmeyi görüyorsunuz yani yan yatıp atalım. Bir de uzanarak yatarak atalım. Ya da yakın diyeceksiniz, kaç metre?
Marked a location.
yüz otuz metre. Size şu motoru atalım. O kim getirmişse çok iyi yapmış.
Marked a location.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Görüyorsunuz arkadaşlar yani yüz yetmiş metre, yüz altmış metre altı x spreyle altı x altı x'te bu kadar isabet ettirirseniz çok çok iyi. Çünkü hani düşünün yani zaten hani kırk ya bu kırk şu altı yani altı x'e bu kadar e, isabet ettirirseniz, çünkü yani yakın bir mesafe değil. yüz yetmiş metre neredeyse. Bu kadar isabet etmiyor abi, yani birçok kişi bayıltabilir. Neresi o mesafeye bakalım.
Marked a location.
iki yüz metre. iki yüz altmış metre yani isabet oranı, yani isabet eden kurşun sayısı çok iyi. Yani bu arada arkadaşlar eğer ki kanala abone değilseniz abone olarak desteklerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim herkese. Şimdi arkadaşlar size yirmi beş saniyem var. Onu da altı x'i üç x'e çekeyim. Örnek yüz metre mi var? Ayakta. Çökerek atalım.
Çökerek yani düşünün bu kadar da yatarak göstermediğim altı x vardı. altı x'in de ee, bir kısmı altı x'i üç üç x'e çekiyorum arkadaşlar. Benim hani altı x benim için daha iyi. Evet arkadaşlar, böyle işsizler olduğu için fazla yer alamıyor. Yani şu hedef yaklaşık yüz metre, yetmiş metre.
Marked a location.
üç x ben üç x'e çekiyorum. Ayakta bir de arkadaşlar şunu çökerek atalım. Yatarak. Ya bir <laughs> tövbe tövbe, bu kim abi ya? Sapık mısın abi? Dur bakalım. Türk müsün kardeş? Arabik. Evet arkadaşlar, şu an size göstereceğim. Ee, kurmalı tüfekte. Anlamıyorum ya. Kurmalı da arkadaşlar bak, dokun şurada kurmalı dokun bırak var. Ben bırak yapmış. Bırak bırak kullanıyorum. Mesela örnek olarak size göstereyim. Mesela ateş etme şeyine basıyorum. Dürbün otomatikman açılıyor. Bırakıyorum, ateş ediyor. Bırakıyorum, ateş ediyor. Bırakıyorum, ateş ediyor. Örnek şurada bir yakıt deposu olması lazım. Bırakıyorum. Hedef. Anladınız değil mi ben? Arkadaşlar şimdi size hani ilk şimdi jiroskopa yeni geçenler ya da herhangi bir fikri olmayanlar için şunu söyleyeceğim. Hani şimdi sprey atarken telefonunuz bu aşağı doğru gitmesi lazım. Aşağı doğru eğiyorsunuz. İlk önce sizin dürbün, dürbünü tıkar çıkarıyoruz. Dürbün aç, böyle aşağı bakmanız lazım. Bunu refleks haline getirmemiz lazım. Örnek mesela gidiyoruz gidiyoruz. Örneğin bir çatışma mı var? Ya atarım. Ya da nasıl söyleyeyim, hassasiyetimiz jiroskopa ayarı göre güzel bir hassasiyet ayarları, bu ayarları kullanıyoruz örneğin. Yani unutmuşuz, aç, açamıyoruz, jiroskopu kullanamıyoruz. Bu böyle gitmesin, gidebilir yani. Yani dalgınlığınıza gelir. Ne yapacaksınız? Eğitim anına gelip gerekirse günde yani maçlara girmeden önce on on beş dakika ya da bir iki antrenman yapıp kendinizi geliştirmek adına faydalı olabilir. Dürbünü açıp Bu hareketleri yapacaksınız. Örneğin böyle baktınız yukarı. Örneğin böyle basıyorsunuz. Örneğin baktınız. Böyle yapın. Bir de arkadaşlar yani ben bu jiroskopu e, kendi ayarıma göre yaptım. Yani yaptığım ayar. Şimdi hani mesela telefonu sağ, mesela şu eğilen yerden onun hizasında aşağı doğru sürüklüyoruz parmağımla, jiroskopu kullanmadan. Ben bu hareketi yapmıyorum mesela. Sadece telefonu eğiyorum. Hassasiyet ayarıma göre onu eğ- eğiyorum aşağı doğru. Ne kadar güzel. Evet değerli arkadaşım, eğer ki bu kadar, buraya kadar izlediysen e, abone olup ve videoyu beğenirsen çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şu an size gösterdiğim hassasiyet e, at spreyler ve kendimce bilgilendirme olarak söylediğim söylediklerimden sonra size hassasiyet ayarlarımı şöyle göstereyim. Kamera hassasiyetinde üçüncü şahısta, ben genellikle üçüncü şahıs oynuyorum. Birinci şahıs oynamıyorum. Kamera hassasiyetim yüzde yüz on dokuz. Kamera ise yüz. Kamera hassasiyetine gelelim. üç x üçüncü şahıs dürbünsüz seksen dokuz. Lazer yirmi beş, üç x yirmi, altı x altı, sekiz x altı, dört x on bir, iki x otuz. Birinci şahıs kullanmıyorum. Ateş etme anima-, animasyonuma gele-, animasyon hassasiyetine gelelim. Birinci, üçüncü şahıs seksen üç, lazer yirmi beş, üç x on yedi, altı x dokuz, dört x kırk, sekiz x, sekiz x on beş, iki x yirmi dokuz. Evet arkadaşlar, şu an benim kullandığım jiroskop hassasiyet ayarlarım üçüncü şahısta iki yüz elli dokuz, yani bunu iki yüz altmış yapayım düz hesap olsun. Bunu da iki yüz, bunu da iki yüz elli beş düz hesap olsun. Yani iki yüz altmış olsun. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum mesela, örnek yani şu an yüz, e, altı x'im yüz seksende iki yüz diyelim örnek. iki yüzde örneğin ben şimdi mesela hani altı x'i nasıl yaptım? Örnek keskin altı x'i keskin nişanda mı kullandım? Böyle bakın, e, fazla hareket ediyor. Onun için ben altı x'imi hemen yetmişe düşürüyorum. yetmiş ya da yetmiş dört, yetmiş yaparım. yetmişe düşürdüğüm zaman çok fazla oynamıyor. Çünkü keskin nişan tek atıyorsanız tek attığınız için de daha garantili bir oynama olması lazım. Bakın Daha bak çok oynamıyor yani, abartı bir şekilde oynamıyor çünkü kesmiş olur. Adam sabit de durabilir örneğin ya da ağaç köküne atmamız lazım. Oraya ama örnek şimdi ben onu normal M dört sprey hassasiyet ayarını ayarlarsam düşünün bir kere yani yüz seksen dürbünü açtım böyle adamı tutturana kadar böyle has, bakın hafif kıpırdatmama rağmen tutturman zor olabilir. Olabilir. Yani tutturabilirseniz sizin için çok iyi bir şey ama ama ben e, kendim şahsen kullandığım yetmiş, yetmiş beş, artık yetmiş, artık o an kaça düşürebilsem düşürdüm. Bakın tutturdu. Tutturdum. Orada tekrardan kalktım. Haydi yat aşağı. Gelelim sekiz x hassas. Ben, bunlar benim hassasiyet ayarlarım. kırk beş sekiz x'te kullanıyorum. Çünkü bakın arkadaşlar sekiz x biraz daha uzak olduğu için hani biraz altı x'e göre biraz daha düşük olması lazım. Yani düşük yani sekiz x'i bazen mesela şuraya atıyoruz. Örneğin neresi olsa ağacın ortasına atıyoruz ama ağacın köküne geliyor. Mesela şuraya atıyoruz ama şuraya geliyor. O yüzden biraz da düşük. Örnek kafaya atıyoruz ama gel gör ki vücuda doğru biraz da eğilim gösteriyor. Bir merminin gidiş izini izleyelim. İzleyemeyeceğiz tabi. Böyle arkadaşlar. Ee, şimdi önerim, bir önerim daha var. İlk şimdi arkadaşlar hani ilk defa jiroskopa geçenler, ya geçmeyi düşünen arkadaşlar ya da jiroskopa yeni başlayacak olan arkadaşlara önerim şu. Örneğin ben şu an hani bunları iki yüz üç yüzde kullanıyorum ama e, bu yeni başlayan arkadaşlar, başlamayı düşünen ya da baş, başlayacak daha başlayan arkadaş. Evet arkadaşım, sen yeni başlayacaksan, e, mükemmel sprey atmak istiyorsan senin bu üç yüz değil de mesela örneğin üç x'i altmışta başlaman lazım. Biraz hani eğmeyle parmağınla yardım etmen lazım. Birden sen altı x'e geçersen dürbünü açtın böyle birden kayar elin. Yani alışamazsın, afallarsın.
Senin için zor olabilir. Ne yapacaksın? İlk önce otuz bunu böyle yapacaksın. Eğitimde başlayacaksın, ateş edeceksin. Zamanla ne kadar eğmen gerektiğini öğreneceksin. Ama ne kadar hani at sprey attınız, ne kadar eğmen gerekiyor. Baktınız spreyiniz eğmeniz yetmiyor mu? Ya da daha az, daha mı az eğ-, telefonu eğmek istiyorsunuz? Gel kalkarsanız altmışı, yani ben öneririm ilk önce otuzla başlayın, kırkla başlayın. Sonra o kırkta, yani kırk size yetmiyor mu? seksene çıkartın. seksen size yetmiyor mu? yüz yirmi, yüz kırk zamanla siz arttıracaksınız. Yani ben de ilk önce ben otuz yedi ile başladım. Bunu size net söyleyeyim. otuz yedi ile çıktım. Baktım otuz yedi ile baş parmağımı, sağ baş parmağımı kullanmak istemiyorum. Daha az kullanmak istiyorum. yüze çıktım, yüz yirmiye çıktım, yüz kırka çıktım. Baktım aa, baş parmağımı hiç kullanmak istemiyorum. Ona çıkardım iki yüz. Baktım az biraz kullanıyorum. iki yüz elli, iki yüz elliye çıkar-, çıkardım. iki yüz yetmişe çıkardım. Bu sprey attığım zaman sadece dürbüne basıyorum, bir de ateş. Hiç baş parmak kullanmıyorum. Sadece telefonun jiroskopuyla eğiyorum. Ateş ettikçe yavaş yavaş size ne kadar eğilmesi gerektiğini, yani ne kadar hassasiyet et-, kullanmamız gerektiğini onu öğreniyoruz. Evet, yani bir başka söyleyeceğim nokta da şu. Arkadaşım, eğer ki yeni jiroskopa yine başlamışsan, ben bir de gene arkadaşlar ben full jiroskop kullanıyorum. Şurada, eee jiroskopum daima açık. Yani yeni başlayanlar önerim şu: dürbün açık kullansınlar. Dürbün açıkta kullandığınızda ona alıştığınız zaman daima açığa geçebilirsiniz. Ben kendim şahsen öyle yaptım. Bir de hani eğer ki şey yaptınız, e, full jiroskopa geçtiniz. İlk önce arkadaşlar böyle antrenman amaçlı elinizi sağa sola gidin ya da sıkarak. Yani full jiroskopun bence mantığı şu arkadaşlar, örnek şurada, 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 şurada adam var.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Sıkmaya başladınız, böyle avantajı bu. Yani jiroskopla siz yönünüzü de-, değiştiremezsiniz. Ya sağdan sola gitmeniz için zor olur. Kafanız yanar böyle. Ama ne yaptınız böyle baş parmağını hiç kullanmak istemiyor musun? Yani baş parmağını dürbün açta kullanmayı bıraktın. Jiroskopta da bırakmak istiyorsun. Sıktım, bırak. Bak sağa sola hiç baş parmağımı kullanmıyorum. Sağa sola telefonu sürüklemiyorum. Böyle yapmıyorum. Ama bak, sadece telefonu sağa yana sağa sola yani çevirerekten hedef nişanımı kullanıyorum. Bir de graf-, e, grafikten eğer cihazınız, cihazınız iyiyse grafik akıcı, karesi aşırı olsa sizin için daha avantajlı olur. Bir de gelelim kontrollerim, ayarlarım bunlar arkadaşlar. Atış yerleri burası. Dört parmak Kullanmıyorum. Yani ihtiyaç duymuyorum yani en azından full jiroskopu kullanamam, kullanmamı engelliyor. Üç parmak arası dizilimim böyle daha kolay. Yani daha yani seri olup ben böyle seriyi kullanıyorum. Eğer sizin de hoşunuza gider siz de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet arkadaşlar, size anlatacaklarım bu kadar. İstediğiniz başka yeni bilgilendirme olsun ya da eksik olduğunuz konular varsa onları yorumda belirtirseniz sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ve e, videoyu beğenip kanalıma da abone değilsen abone olarak desteklersen mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.